Tamam.
Geri zekalı gibi bağırma, iki dakika Kando abi uyuyor yukarıda.
Sen sahneye mi çıkmak istiyorsun?
Sahneye çıkmak istiyorum. Var mı ne?
Şarkı mı söylemek istiyorsun?
Şarkı söylemek istiyorum.
Böyle parıltılı hayat.
Simli mimli.
Böyle tavus kuşu kostümler.
Aynen.
Yakışıyor da sana ha. Yaren be. Bak şu iş bitsin. Ben sana sahne açayım ya. Ama gitme. Şu adamın yanına gitme.
Ya karışma bana. Bana karışma, tamam mı? Ben gideceğim diyorsam gideceğim. Bitti. Bu kadar yani.
Bitti.
Bitti.
Bu mu son lafın?
Bu son lafım.
Gideceğim diyecektim gideceğim. Bana yani.
Aynen öyle.
Nereye gidesin?
Alo! Ne oluyor ya sabah sabah?
Ya hep beraber akşam dışarı çıkıp takılalım diyorum. Pavyona gideceğim diyor. Şöyle bir şey de ya.
Sen bir karışma Ferdi iki dakika. Bana bak. Gidin işte ikiniz eğlenin, tamam mı? Budur yani benim son sözüm. Net.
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 Net. Çok net.
Son lafın net.
Son lafım net.
Net. Bitti.
Lafım net. Net. Bitti, tamam, bu kadar.
Ama sen bir şey söyleyeyim mi? Bir dakika. Bana şarkı söyleyeceğim. Yok sahneye çıkmak istiyorum. Tavus kuşu kıyafet falan filan deme, tamam mı? Ben Malatyalı'yı göreceğim de. Anladın mı? Kayısı mevsimim geldim de. Ha hayt. Hadi oradan.
Sen bana anca böyle bağır bağır git ondan sonra. Tamam mı? Bağır bağır git.
Yaren!
Tükürdüm arkandan, tükürdüm.
Yaren! Sakin ol, tamam. Sen bana söyle bakayım, senin sakladığın bir şey mi var bizden?
Yok ya yok. Hiçbir şey saklamıyorum ben, hiç. Bırak!
Ne oluyorsunuz lan sabah sabah?
Ya bunlar kapışıyor da.
Ha?
Abi. Yaren bence bizden bir şey saklıyor. Şimdi belli oldu ne oldu işte bak.
Zerdalim, Paris'e gelmem demişsin. Ya ikimiz Paris'e ya Carlos cehennemin dibine.
Günaydın Kando abi, günaydın abi.
Günaydın canım. Hazır mısın?
Ha, şu ayakkabımı, şey, çorabımı giyeyim.
Tamam, biz bahçeye çıkıyoruz Ferdi'yle. Bekliyoruz sizi, hadi. Geç kalmayın.
Abi Paris falan ne iş? Bir de resmen kıza şantaj yapıyor ya Carlos'la.
Sakin ol, sakin. Belli ki Yaren'i korkutmuş. Kız çekiniyor bizden. Bana bak. Carlos da Yaren de bu mesajı bilmesin.
Ya asıl sabah bir şey oldu da ben sana demedim.
Ne?
Ya ben geldim ya sabah işte eve. Kapıda bir tane böyle siyah araba, içinde iki tane yarma. Muhtemelen zaten Malatya'nın adamıydı bunlar ve evi falan biliyorlar yani, ben sana diyeyim.
E, yapacak bir şey yok. Demek ki bu Malatyalı'dan kurtulacağız.